O bir puan o kadar önemli ki berabere kaldın, Fenerbahçe seni yense dahi şampiyon olamaz.
Hani kaybetmemek zorunda olduğu bir maç Galatasaray. Galatasaray İstanbulspor'a kaybetmemek için oynarsa kazanır zaten. Galatasaray uzaktan şutla gol atar. Sergio Oliveira gol atabilir. Çünkü yensen çok %50-50 bir kaleci. Yani yetişemezsin onun durumuna.
Ya eskiden 12.30'da falan maç vardı ya.
2 ya 2. Değil mi? Havalar ısındı. 2 de oynat.
Yani al abi ne olacak, 20 derecede 21 derecede maç oynanır ya. Ya inancını kaybetmiş olan insanlara tekrar inancı yerine getirebilmek kadar zor bir şey yok. Ama bunun için yani bunu <laughs>
Anlıyorum seni. Herkese selamlar. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Serdar hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ligde hafta içi mesaisi başlıyor. Galatasaray İstanbulspor'la oynayacak. Şey gibi hani ne derler, turne gibi acaba nerede oynayacak diye bakıyorsun. Kasımpaşa stadında oynayacak Galatasaray. Şeyi bilmiyorum ben tabii, o belli oldu mu? Hani bütün tribünleri açıyor mu yoksa sadece deplasman tribününe Galatasaraylılar girebilecek mi gibi konuları bilmiyorum ama eğer Galatasaray taraftarı girebilirse bütün tribünü doldurur. Hatta Ali Sami Yen'den daha bile etkili olur, daha yakın çünkü.
Tabii kutu gibi stat ama o zaman adil olmaz. Çünkü şampiyonluk süreci hala devam ediyor. Yani başka
İstanbulspor'da küme düşme hattında. Yani onun da öyle bir şeyi var.
açmaması da gerekiyor bence. Adil olan, yani Fenerbahçe, Beşiktaş'a, Trabzon'a nasıl açmadıysan Galatasaray'a da açamazsın. Öyle farklı bir metot denememeleri gerekiyor. Ama yani Galatasaray'ın da bence
Galiba ama ilk, şimdi birileri düzeltmesin diye söylüyorum. İstanbulspor, Fenerbahçe ilk maçta bayağı Fenerbahçe taraftarı vardı olimpiyat stadında. Söylüyorum. Çünkü para da kazanıyorsun bu işten. Trabzonspor'la oynadılar.
ha onu o pardon, özür dilerim o zaman.
Onda doluydu. Yok söyleyeyim ki.
Evet bravo. <laughs> İyi ki o ateşe girmeyeyim ben o zaman.
Yok yani sen zaten bu ara...
Ya doğru. Bu ara zaten ateşin içinden geçmeye falan çalışıyorum.
<laughs>
Sağ olsun böyle linçlemek isteyenler falan. Neyse. Ya şöyle bir Galatasaray İstanbulspor Galatasaray maçında Galatasaray'ın bence ana planı şu olmalı. Ne olursa olsun yenilmemem lazım. Bak bu çok önemli bir şey.
Bravo.
Neden? Yenildiğin takdirde ikiye inip Fenerbahçe seni yenerse şampiyon. Ama o kadar, o bir puan o kadar önemli ki berabere kaldın, Fenerbahçe seni yense dahi şampiyon olamaz.
3'te yani
Bu senaryo abi. Yani yenemiyorsan yenilme senaryosu işte tam bu maçın sen. Ha galip gelirsen zaten çok.
hep söylediğim gibi Galatasaray bence İstanbulspor ve Sivasspor maçını kazanır ve Ankaragücü maçında da şampiyonluğu alır. Yani resmen.
Evet.
Eğer Fenerbahçe puan kaybetmezse tabii.
E tabii daha Fenerbahçe'nin Trabzon var, Fenerbahçe, Galatasaray var, Antalya maçları var. Çok kağıt üstünde de çok kolay maçlar değil.
Hı-hı. Ben İstanbulspor maçının Galatasaray adına zor geçmeyeceğini düşünüyorum. Sebebi de şu.
Hmm.
Fenerbahçe İstanbulspor maçında tribündeydim. Yani Fenerbahçe 3 gol attı o gün İstanbulspor'a.
Ha tabii.
Hatta 5-6 da olabilirdi.
Hmm.
Pozisyonlar da vardı. Yani İstanbulspor'un savunması böyle bir savunma.
Çok güzel tespit.
Yani dolayısıyla ben Galatasaray'ın, bu benim fikrim elbette, 3 gol bulacağını düşünüyorum.
Çok güzel tespit. Hmm. Ya
Ve Fenerbahçe gibi de 3 gol yemeyeceğini düşünüyorum.
bu önerme yani Fenerbahçe savunması biraz dağınık. Fenerbahçe'nin takım savunması dağınık. Galatasaray'ın takım savunması oldukça iyi. Galatasaray Dediğin önermeden yola çıkarsak çok mantıklı geliyor bu senaryo.
Hı hı.
Yani deplasmanda dahi olsa Galatasaray'ın avantajlı olma senaryosu daha doğal.
Ve kazanmak zorunda olmadığı bir maç. Tırnak içinde kazanmak zorunda olmadığı. Yani hani kaybetmemek zorunda olduğu bir maç Galatasaray.
Bravo.
Galatasaray İstanbulspor'a kaybetmemek için oynarsa kazanır zaten.
Evet yani ama İstanbulspor'da topu alacak mı? Çok fazla niyetlenir mi?
Almayacak.
Almayacak. İlk yarı belki biraz daha böyle sönük geçebilir mi? Ama Okan Hoca da belki baştan bir kazanmak isteyecektir.
Ön alan baskısı İstanbulspor savunmasını dağıtıyor. Yani bunu net olarak söyleyeyim.
Çıkamıyorlar değil mi? Evet.
Yani o çok saygı duyarak söylüyorum. O oyuncu kalitesi yok.
Yani arka dörtlüde yok. Yani ön taraf biraz o Loşaylar, Ezeler falan eyvallah ama diğer arka tarafta o çıkışı yapamıyor.
Yani Lokilo, Eze. Tabii. O Topali, Mopali falan onlar okey ama Roja mıdır?
Gerçekten öyle, evet. Etemi,
Roka değil mi? Roja.
Roka, Roka, Roka.
Aha, yanlış söylemeyelim diye söyledim. Okey. O topu öne attığı zaman aynen Valon Etemi falan öne attığı zaman geçer. Ama arka taraf o kadar güven vermiyor. Simon Deli kart cezası ama Simon Deli'nin olması Galatasaray'ın içine gelirdi. Savruk bir oyuncu. Ben Demirspor'dan beri takip ettiğim biri.
Çok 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 savruk oyuncu abi. Yani bir onun gibi birkaç oyuncu daha var ligde savruk olan. Ama hani en azından bir şeyler yapabiliyor ya, hocalar da ona güveniyor. Yani yabancı olması da tabii etkili.
Senin ben çok seviyorum analizlerini. Özellikle simülasyonunu mutlaka izleyin Serdar'ın.
Eyvallah.
Ben de şunu söyleyebilirim mesela şimdiden. Galatasaray uzaktan şutla gol atar. Sergio Oliveira gol atabilir. Çünkü Jensen çok %50-50 bir kaleci. Yani onun bir Giresun maçı var. Burada anlatmıştım. Deplasmanda yediği bir goller var. İnanamamıştım yani.
Ya, uzaktan şut olayını Galatasaray son maçta biraz daha denedi hatta.
Hı hı.
Yani bu da bir çeşitlilik anlamında senaryo olarak Okan Hoca bunu istedi aslında son maçta. Denerse kim var? Sergio deneyebilir. Kerem Aktürkoğlu şut kabiliyeti olan bir oyuncu var var.
Hı hı.
Yani şut atacak oyuncu var Galatasaray'da.
Ya bir de derinde bekleyecek İstanbulspor.
Doğru.
Yani oyunu bu şekilde kabullenen bir oyuncu.
Ama iyi çıkıyorlar be.
Takım işte şeyin Antalyaspor'u vardı ya Ersun Yanal'ın. Hani onu deniyorlar böyle piranalar gibi böyle bir seni orada mümkün olduğu üstüne gelip sonra hızlı çıkmaya çalışıyor.
Bra
Kabul. Kabul ama yani ben tekrar edeyim. Okan Hoca'nın bu sene övülmesi gereken konulardan bir tanesi az gol yemiş olması ve bunu takım halinde yapıyor olması.
savunması tabii. Abi orada bir şey ya, ben bunu ilk iki, ikinci ya da üçüncü hafta falan olması lazım. 3 ya da 4 neyse önemli değil. Ya Galatasaray'la şimdi rakip bir geçiş yapacak, kontra atak diyelim yani vesaire. Onu yaparken abi 3 Galatasaray oyuncusu gördüm ama nasıl koşuyorlar biliyor musun? Üçü de birbirleriyle yarış halinde koşar gibi geriye doğru koşuyorlardı.
Hı.
Ben bu koşuyu ligde kimsede görmedim abi. Dördüncü ya da beşinci hafta olması lazım. Galatasaray'ın iç sahada oynadığı bir maç vardı. Rakip geçiş yapıyor. 3 oyuncu birden oyuncuyu yakalamak için bir dribling yaptılar abi. 100 metre koşusu gibi birbirlerine geçme.
Antep ya da Konya maçıydı galiba dediğim.
Bravo.
Şey vardır ya Guardiola'nın hani o tehlike şeyi diye ne derler, hunisi derler böyle.
Alın. Tabii. Evet.
Oraya doğru koşun. Hani futbolcuları öyle çalıştırdığı söylenir. Hani adamlara bakmayın, siz oraya koşun. O top oraya gelecek diye.
Doğru. Doğru ya.
Galatasaray'da bunu çalışmış gibi.
Ya biraz doğaçlama, biraz çalışma. Okan Hoca'nın çok büyük emeği var. Yani sezon başından bu yana bu takımın belki fizik kalite olarak hep şunu söylüyoruz bazen.
Doğru.
Ya Galatasaray 45 ile 70 arası durdu. Sonuç yok. Atamıyor ki kimse. Nasıl durdu o zaman?
Bravo. Demek ki iyi duruyor.
İyi duruyor demek.
<laughs>
Ha, bravo, harika, çok güzel. İyi duruyor demek ya. Durduğu zaman bile güzel duruyor Galatasaray. Bu çok büyük bir meziyet futbolda. Doğru duruyorsun demektir.
11'de değişiklikler var mı düşündüğün?
Yok ya, bir şey değişmez abi. Yani bir cezalıların yerine, cezalı oyuncunun yerine sadece bir farklı bir isim olacak, o kadar. Onda da yani Galatasaray'ın oyununda da çok büyük bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Yani felsefe, strateji hep aynı Galatasaray'da.
Fenerbahçe Trabzonspor'u konuk ediyor Perşembe akşamı kendi evinde. Galatasaray maçının sonucu çok etkili olacak. Gerçi bunu böyle söylüyorum ama Galatasaray puan kaybettiğinde de Fenerbahçe kaybettiği için hani etkili olacak demek olamıyor.
<laughs> Etkili de o olamıyor demek ki yani bazen olamıyor.
Futbol rakiple oynanan bir oyun. Trabzonspor yok. Yani enteresan bir şekilde yok. Yani Konya maçı dahil çok çabuk dağılan bir takım.
Çok.
Bjelica'nın da bu seneyi değil de seneyi artık hedeflediği falan çok belli yani. Takım kurmakla ilgileniyor.
Tabii yani şu an sadece bir görecek, elindeki malzemeyi görecek. Trabzonspor açısından çok bir şey değişeceğini düşünmüyorum sezon sonuna kadar ama Fenerbahçe açısından ya ben Fenerbahçe oyuncusunda ben hala devam ediyorum.
Hı hı.
Hocaya olan bir inanç kaldığını hiç düşünmüyorum. Yani hoca ile ilgili oyuncuların bir inancı kalmamış artık.
Hı hı.
Ama hocanın en son açıklamasına baktım. Doğru mu bilmiyorum ama yani şampiyonluğun tam kıyısındayız <laughs> tarzında bir şey.
Anladım. O şeydir herhalde Moda sahillerinde falan söyledi onu.
Hani nerede bilmiyorum, hani hangi puan durumuna, hangi puan tablosuna baktı ama ya inancını kaybetmiş olan insanlara tekrar inancı yerine getirebilmek kadar zor bir şey yok.
Düşmesin denize, dikkat etsin. <laughs> Anlıyorum seni.
Ama bunun için yani bunu <laughs>
Neyse devam et sen.
neyse orada bir dakika dur. Orası güldük mü orada? İnancın.
Yok abi, bence gülmekte bir sıkıntı yok yani.
Heh. <laughs>
Şampiyonluk yarışındaki takımlar geride kaldığında ve rakibi ilan etme ihtimali olduğunda işler zorlaşıyor. Tabii Fenerbahçe için ikinciliği kaybetme ihtimali de var bu arada. Yani sadece şampiyonlukta değil.
Var. Var var. Yani Fenerbahçe'nin önünde oynanması gereken 3 maç, bir de işte bay demeyelim hani kazandığı maç.
Antep ve Hatay maçları, evet.
Evet yani o maçlar var. Ama ikinciliği ne olursa olsun bir prestij olarak görmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Doğru.
Yani bu bazen önümüzdeki seneyi inşa etmek için de kullanılabilir bir metot olmalı Fenerbahçe açısından ama ya Jesus'la ilgili Yani bir an evvel de Fenerbahçe'nin karar vermesi gerekiyor.
Bence vermişler o kararı Serdar.
Yani kalması için değil zaten. Hani yeni gelecek olan teknik direktörün gerçekten belli olması gerekiyor. Ama yani gerçekten Fenerbahçe'yi anlayacak bir adam olması lazım. Ya burayı küçümsememesi lazım. Çok özür dilerim.
Ben Montella'nın ismini çok sık duyuyorum.
Evet, ben de.
Sanıyorum o olacak gibi gözüküyor. Bunu şeyden de anlayabiliriz aslında. Hani şimdi eğer Zajc'tır, Arda'dır, hani transfer, Crespo'dur, bunların sözleşmesi uzatılıyorsa demek ki yeni hocayla bunlar konuşuluyordur diye düşünüyorum ben.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Yani ki ben şunu anlamıyorum. Zajc gibi değerli bir oyuncu şunu söylüyorsa, Jesus varsa ben yokum diyorsa ya bunu biraz dikkate almak lazım.
Kesinlikle.
Yani futbolu bilerek oynayan bir adamın ki Fenerbahçe orta sahasında bence bir numara.
Ya şöyle örnek verelim. Zajc bugün Beşiktaş ya da Galatasaray'a gitse fark yaratır.
Tam Beşiktaş'ın şu Amir Gedson Zajc oynadığını düşünemiyorum abi. Yani çünkü Zajc sadece topun peşin, yani top kendisindeyken oynayan bir adam da değil. Rakipteyken de çok doğru alan kapatabilen bir adam.
Giresunspor maçını hatırla. Girer girmez iki pozisyona girdi.
Yani çok zeki abi. Yani ama o yok Fenerbahçe'de, inanamıyorum. Yani Jesus onu kullanmadı bayağı bir müddet.
Tabii Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası devam ediyor hala.
Tabii.
Aslında mantıklı ve akılcı hedef o. Ama tekrar edelim. Şimdi bunlar 3 ihtimalli maçlar. İstanbulspor Galatasaray'ı yendi ya da berabere kaldı. İster istemez Fenerbahçe için yine bu bir motivasyon kaynağı olacak.
Abi kesinlikle, yani hele ki İstanbulspor galibiyetinde ya sen artık kendi işi yani kendi kendine bir şey yapabilme ihtimali var.
O zaman bütün maçlarını kazanıp şampiyon olabiliyorsun.
Rakibinin bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Fenerbahçe'nin yine bunu düşünmesi gerekiyor. Yani İstanbulspor maçında Galatasaray'ın puan kaybedebilme opsiyonu Fenerbahçe'nin kendi rotasını kendi çizmesini sağlayacak.
Hı hı.
Ama diğer opsiyonlarda çok zor tabii ki.
Katılıyorum. Trabzonspor için de dediğim gibi yani Trabzonspor için lig neredeyse bitmiş gibi. O yüzden hani ben öyle bir Fenerbahçe Trabzonspor maçı gibi düşünmüyorum bunu.
Ya ama orada da Trabzonspor'un ya öyle bir motivasyon kaynağı var yıllardır. Yani Fenerbahçe maçı ile ilgili.
O Hı hı.
Yani orada mutlaka yöneticisi, teknik heyeti farklı konuşacak. Yani bu bizim için en önemli maç.
Katılıyorum. Yani en azından içeride bu konuşulur yani.
Yani mutlaka ve büyük ihtimalle prim falan da dağıtılır bu maçla ilgili. Biliyorsun futbolcuları da prim anlamında <laughs> böyle bir motivasyon her zaman için olumlu etkiler.
Ligin önemli maçlarından biri de Sivasspor Kasımpaşa bu arada. Kasımpaşa artık puanlar almak zorunda. Sivasspor 37, Kasımpaşa 34 bu arada. Hani kazanırsa aynı puana da geliyorlar bir yandan.
Sivasspor 37'yi nasıl yapmış abi? <laughs> Yani bilmiyorum, ben bu sene hiç beğenmedim Sivasspor'u.
Burada söylemiştik, hatırlıyor musun? Fenerbahçe Sivas'ı yendikten sonra ilk yarıdaki attığı gollerle ben demiştim ki Sivas bu sene böyle. İzlemediği için kimse farkında değil.
Ama iyi puan toplamışlar ya yine.
Dağılıyor. Ümraniye'den de 4 yediler.
Yani ama buna rağmen 37 abi, yani iyi puan toplamış bu takım. Çok enteresan. Yani ve ya orada da artık bir değişimin zamanı geldi Sivasspor'da. Yani işte İsim vermeyeceğim, oyuncu ismi vermeyeceğim tabii ki, ayıp olur ama hani bazı isimlerin değişmesi gerekiyor.
Azal önümüzdeki hafta sonu Kasımpaşa İstanbulspor maçı var. Yani o maç final maçı olur.
Oo, gidilir ha, gidilir o maça.
Ne final maçı olur. Şöyle söyleyeyim, sanıyorum Cuma akşamı saat, Cuma akşamı değil de Cuma günü, yok, Cumartesi saat 4'te maç. Onu da söyleyelim.
Ya şunları saat 1'e mire niye almıyorlar ya?
Galatasaray Sivas'ta 7'de.
Ya eskiden 12.30'da falan maç vardı ya.
Yani yetişemezsin onun durumuna. 2 ya 2. Değil mi? Havalar ısındı.
Yani al abi ne olacak, 20 derecede 21 derecede maç oynanır ya.
2'de oynat. Mehmet Ayan olsa o işler şeye göre oluyor diyor. Ne derler?
Yayıncı kuruluşa göre.
Yayıncı kuruluşun rating saatleri ama ben şahsen onu 2'de oynatırım yani. Daha çok ısınmamışken.
Valla ben 12.30'a gerçekten oynatırım. Yani çünkü bazen evde oturup da maç izleyesi olan insan sayısı çok fazla ve 12.30'da, 3'te bir daha, 5'te bir daha, 7'de bir daha izleyecek olan adam sayısı çok fazla ya.
Arsenal 3-0 kaybetti Brighton'a. Ben beklemiyordum açıkçası. Ama artık bir maç daha kazanırsa şampiyon oluyor Manchester City. Bu David Seaman demiş ki ben çok memnunum Arsenal'in performansından. Hiç şey yapacak bir durum yok. Üzülecek bir durum yok. Çünkü bu takımın şeyi bu kadardı. Bütçesi vesairesi ve bu senede çok başarılı oldular demiş ki bence ben de inanıyorum buna.
Biraz moral verici bir konuşma olmuş. Yani
Hayır yani yıkmayın bir şeyleri. Önümüzdeki seneye bunun üzerine kurun diyor takımı.
çok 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 doğru ama ya ben şuna inanmıyorum abi ya. Yani bazı takımların bir senelik bir ömrü vardır ya, onu doldururlar.
Bu değerli. Bu dediğin değerli.
Yani ben Arsenal'da onu hissediyorum. Mesela Brighton öyle bir takım değil. Brighton yaklaşık 4 senedir abi ben bas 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 Brighton sonlarda falandı.
Sen abi saygı duyuyorum sana. Hayır diyordu ki bak yalan değil. Diyordu ki Brighton'ın ben potansiyelini Potter'la ben diyordum ki içimden ne, daha ne yapsın adam falan. Haklı çıktı, tebrik ederim.
Ama abi yani bunu 4 senedir bas bas bağıran bir takımdı Brighton.
Yalan yok.
Yani abi Trossard'ı gönderip Mitoma'yı bir anda nasıl çıkartıyorsun ya? Yani bunların hepsi bir yapılanma demek. Yani orada
Estupiñán var, Caicedo var. Yani çok güzel takım.
çok güzel ve oradan giden adamlar, Cucurella'lar falan şu anda hani leş falan diye bakılıyor ortamlarda.
Bravo. Hani Bursaspor'dan gidenler gibi hani bir daha oynayamıyor futbol.
Bu çok tabii tabii. Ya bu çok kötü bir şey bir de yani 75 milyona 50 milyona falan futbolcu satıp bir de onların oynamaması ama ya çok saygıdeğer bir iş yapıyor camia <laughs> olarak.
Southampton böyleydi. Southampton şimdi küme düşüyor. Onlar çünkü hatırla Pochettino ile başladılar.
Evet.
Ondan sonra sonrasında da hatta Koeman falan geldi. Hep böyle oyuncu sata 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 buraya kadar geldiler. Şampiyonlar Ligi'nde de Inter Milan Salı akşamı 2-0'a rövanşına çıkacaklar.
Evet. Ne diyorsun abi?
Inter işi bitirdi diye düşünüyorum ben.
Öyle mi diyorsun?
İkinci yarıda Milan atsaydı bir tane 2-2'ye de gelebilirdi o maç ama şimdi 2-0 hani Inter açısından düşünüyorum.
Evet.
2-0 öndesin.
Ya bir İtalyan takımı 2-0'dan maç verir mi? Vermez ama
Verdi İstanbul'da.
bazıları verir.
Ya ben hala çok emin değilim abi ya.
Güzel.
Ya inan ya çünkü bu tip ya Milan kötü değil abi. Yani ve Milan'ın teknik adamı kötü değil. Pioli, Leao çok etkiledi.
Leao ama sakattı değil mi? O çok etkiliydi.
Theo Hernandez aslında bir kanadı kırık kaldı orada. Leao'nun sakatlığı önemli ama abi Pioli belki o maçta formsuzdu ama ben ikinci maçta hele ki erken bir Milan golü, AC Milan golü gelirse ya,
Yani deplasman golü olmaması da onlar için bir avantaj. Yani 3-1'de de maç uzuyor.
tabii ya 1-0'da böyle maçı götürüp ve yani hatta ben City Real Madrid maçından da çok emin değilim.
Tabi ben onu bekliyorum. Ona da geçelim. Yani City Real Madrid maçı tamamen 50-50.
Ya Real Madrid
Ve hatta 51 Real Madrid diyorum ben.
öyle mi?
Çünkü neden?
Eyvah.
Vinicius Junior
<laughs> Sen dediysen çok kötü. <laughs>
gibi Rodrigo muydu çocuğun ismi, diğer Brezilyalısı şeyin, Real Madrid'in. Hızlı bir çocuklar var ya.
Rodrigo.
Rodri ya da Rodrigo artık yazarlar alta. Hani City o üstüne çöküyor ya rakiplerin. Bunun üstüne çökemiyorsun abi. Çünkü arkayı piranalar gibiler yani.
Abi işte Real Madrid ya ben inan hani şu futbolcu bazında falan bakmayı artık Real Madrid'e geçtim o dönemi ben.
Katılıyorum. Ki kadroyu çok iyi yenilediler bak.
Evet.
O Tchouaméni'dir, Camavinga'dır.
Yani Camavinga falan artık girdi falan ama Vinicius Junior da bence başkalaştı abi. Yani
Abi ben şey diyorum, 1300 Junior eğer Neymar'ın paketi olmasa en iyi Brezilyalı oyuncu o. Hani Neymar'ın bir şeyi var çünkü.
çok tabii yani o
Yani hak etmiyor demiyorum ama bir Neymar manya var.
abi çok büyük isim, çok büyük bir isim. Ama Vinicius Junior başka bir şey oynamaya başladı. Yani arkadaşlarıyla yine paylaşmıyor. Bakma bazı pozisyonlarda. Eski alışkanlıkları hala devam ediyor ama abi ben valla futbolcu bazında konuşmaktan Real Madrid'den geçen sene vazgeçtim.
Haklısın.
Konuşmayacağım da dedim.
Basketbolda da öyleler.
Öyle yani ben bu kadar bazen çok kötü olup da kazanabilen dünya üzerinde başka bir takım görmedim. Hani Real Madrid'e karşı 85. dakikaya kadar bile ben bu turu kazandım diyemezsin.
Geçen sene 88'e kadar 1-0'dı maç.
85'ten abi böyle bir takım yok. Büyük saygı duyuyorum.
Courtois var kalede mesela. O da underrated'lerden biri yani bence.
Tabii yani kötü ya ama dünyanın en iyi takımı diyemezsin.
Zaten şey o dediğin gibi. Az önce söylediğine dönelim. Hani oyuncu bazında bir şey diyemeyeceğim bir takım.
Yani ama City'ye bakıyorsun dünyanın en iyi takımı diyebilir misin? Diyebilirsin.
Bu arada hani bazen ben hakikaten düşündüğümün tersi oluyor. Ben mesela Juventus Sevilla'yı yener.
Hı hı.
Basel'i de şey yener diye, Fiorentina yener diye düşünüyordum. Basel 2-1 kazandı deplasmanda. Şeyde ne derler? Juventus'la 1-1 berabere kaldı ki ama Juventus bayağı kaçırmış yani.
Evet.
Juventus çok pozisyona girmiş seviye.
Tabii doğru.
Ben çünkü seviyenin izlediğim için bu takımdan bir şey olmaz diyordum.
Ya ben bazen o yüzden totem de yapıyorsun bazen bilerek de yazıyorsun Twitter'a hangisini iste.
Onu yapıyorum.
Ha, o çok güzel oluyor o yüzden yani yoksa Futbol görüşü anlam.
Arjantin'i şampiyon yapmak için bayağı uğraşmıştık o zaman.
Abi yaptın da helal olsun ya. Var ya yani burada <laughs> en büyük payı sana veririm yani.
Ya estağfurullah. Şey için yani eğleniyoruz bu arada, ben onu hep söylüyorum.
Ya abi öyle bakmak lazım zaten ya. Futbol bir eğlence sonuçta bizim için yani.
Aynen.
Para kazananlar için olmayabilir ama hani genel olarak futbol <laughs> piyasası.
Onlar da kazandıkları parayla eğlenebilirler.
<laughs> Bravo.
<laughs> Bizim için sıkıntı yok.
Evet, aynen öyle.
Var mı eklemek ya da değinmek istediğim bir konu?
Tamamdır abi. Bitirelim.
Eyvallah. Bizi izleme nezaketinde bulunduğunuz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.